BlueTR'den herkese merhaba, ben Oğuz.
Lan heyecanlandırma adamı, başlat. Ben Cengizhan.
Başladı şu anda oğlum, konuşsana. Neyse, ilkten fail olduk. Oyunumuz HaxBall.
Ha, ben Cengizhan işte ya.
Böyle futbola dayalı bir oyun.
Ergenleş. Evet.
Gösterelim mesela.
Mesela ben Sabri'yim.
Karakterleriniz var. Sağ
Göstereyim mi? Ana.
mavi olan Cengizhan, kırmızı olan ben.
Evet benim. Bakın kayıyor.
O sayınızı değiştirmek için avatar, sonra numaranız. Ben bunu kullanacağım.
Şu anda bende ping çok. O yüzden ben sayımı değiştireyim. Bir de <laughs> niye öyle yaptım?
Johnson.
Aa.
Şimdi Space'le topa vuruyorsunuz veya ilk.
Abla benim şeyim. Space'de şu şut atıyoruz. X'de oluyor. Space X.
Şimdi başlıyorum.
Fark et. Başla. Aa!
<laughs> Go.
Bal oldu.
Saniye 5, gol 1.
Go. Sabri. Şut.
Sabri'yi bırak, Guiza Guiza.
Daniel. Doniel. Ultra.
Dişli bir rakip yok ki lan.
31 ne lan?
Numaran.
Sen 69 biliyor musun?
Hayır. 62 olmasın.
O zaman sen hiç doğma. Bak arkadan müdahale yapma. Arkadaşım. Bak bak topla bana vuruyor şerefsiz.
Başka ne yapabilirim?
Bak öyle
<laughs> Rezil oldun ha. Oo, yine lag girdi sana be.
artistlik hareketler yapma, bir anda sana neydi? Aha pink, aha pink, aha pink, aha pink.
Sakin.
Allah giriyor. Şu anda ping 5156. Yani o kadar.
Tam geçmiş olsun, bayağı girmiş.
Sabri tuttu. <laughs> Hasan.
Oha, Sabrilik.
Ama atma. Ama atma lütfen.
<laughs> Ya. Var ya, videoyu izleyince çok güleceksin buraya.
Lan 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 lan.
Lan yeter lan, gir gir. Hele şükür atabildim.
Höt höt höt. Lan top sana tecavüz et.
Bir gol at lan.
Vaa, Daniel Guza.
Şeref golünü at, şeref golü.
Sabri, Sabri olsun ben Galatasaray.
Şeref.
Ben bu arada Galatasaray.
Sen nickini değiştireydin mi lan?
Ne?
Nick'i değişseydim bir.
Benim adım Nikos.
Sokayım öyle nick'e.
<laughs> Direkt. Mal. Oha oha ping, oha ping.
Pink mi?
Lan lan ping'i nasıl kim?
Oğlum pingin ne olduğunu biliyor musun?
Fucker time. <laughs> Fucker time. Oha. Şimdi ping senin, ping senin. Anana başlayacağım.
Gol gol gol. Şov yapıyorum ha.
Havalanma.
Gördüğünüz
Sandalarım bak, sandalarım bak, sandalarım.
gibi ezdi. Lan burada kayıt yeri varmış. Biz niye böyle kaydediyoruz? Neyse bir dahaki bölümü öyle kaydederiz. Ne yapalım? Gel penaltı çekişelim.
Ben bir daha yaparım maçı.
Penaltı penaltı.
Evet, penaltı çekeceğim ya. Tamam işte başlat.
Onda biter. Başlattım. İlk ben başlıyorum.
Penaltı çekebilirsin.
Geç kaleye. Geç kaleye. Kaleye geç kaleye. Çöktüm bilgisayarın, ne oldu?
At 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 gol, at golü.
Gol gol gol. Şimdi sıra sende. Yaşıyor mu? Hey. Al işte interneti gitti. <laughs> Yani o gelene kadar ne yapalım? Ben size başka şeyleri göstereyim. Ha, live, live. Ha, Acemi Hoca. Acemilerde takılalım birazcık. Selam verelim. Girelim. Hop, mikrofona bir şey oldu. Yes, oyuna girdik. Lan. Vay, adam pro. Uh-oh, lan. Yes. Gol. Yeah, gol. Woo. Ne yaptı reis? Gol yersek sıçarız. Hadi. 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 2-0 yeniyoruz. Hadi. Şşt, pas at lan. Pas at oç. Hadi lan.
Vur. Atamazsan oha ya. Oyunu bırak. Yani ne diyeyim. İntihar sebebi. Pas verin lan. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Pas at. Gol. Gol. Gol, gol. Kardeşimi aldırmayın bu arada. Bir gol daha atalım. Bu bölümü burada bitiririz. Bu arada oradaki kimseyi tanımıyorum. Rastgele bir odaya girdim. Ha, bu arada o açtı. Şimdi arayabilir. Abi aradı. Videoya devam ediyorum. <laughs> Bitireceğim ama şimdi.
Benim internetim yok. Sen yine yolla şu linki.
Dur dur, başka bir odadayım. Bir gol daha atalım. Kapayacağım, bitireceğim videoyu. Kardeşimi aldırmayın. Sesi geliyor mu onu da bilmiyorum da. Aldırmayın siz yine de.
Aldım. Ya da aldım. O zaman ben de başka bir odaya giriyorum.
Fark etmez, takıl.
Takıldım. Oha orada.
Hadi be, bu kadar zor mu bir gol atmak? Pas. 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 Adamı mı iteyim, ne yapayım? Pas işte. Oo. Bu bölümü burada bitirelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.